Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. <laughs> Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videonun girişini böyle lobide yapayım dedim. Videomuzun konusu 3'e kadar arkadaşlar bot taklidi yapacağız takım çarpışması modunda. Ondan sonrasında normal oynadığımız halimize döneceğiz. Yani bot şakası yaptık karşı rakibe. Ve bakalım yendik mi yenildik mi hep beraber izleyelim. Bu arada videoma eşlik eden arkadaşlara teşekkür ederim. Gri, Anka ve yeni bir arkadaşımız olan Mavi arkadaşımız bu videoya eşlik ettiler arkadaşlar. Onlara da çok çok teşekkürler videoma katıldıkları için. O zaman size iyi seyirler.
O değil de biz niye koşuyoruz?
Silahlı yürüyor.
Bir
Ben de bir ara koşuyordum sonra.
botluk modon.
Aa ben koşarken göründüm adamlara.
Botum ben, botum.
Bir şey olmaz ya, o kadar da biraz koşmayı öğrenmiş bir botsun. Bir tane bot buz atıyordu biliyor musun?
Yumruk atıyor. Aha, botu düşürdük.
Düşürdüm yanlışlıkla.
Ay öldüm.
Aga be.
Ulan ben de yanlışlıkla düşürdüm.
<laughs>
Bu sebebi düşürdüm.
<laughs> Düşürmek.
Ay.
Tamamlayayım mı?
Yok yok. Aa benimki geldi. Kilim
Dur da kim gelsin ya. Para al, para alırız. Para. Para.
Yemin ederim abi tanıyarak alacaklar. Bunlar sağlam, biz bunları alırız. Ya o değil de ben bunlara sağlam dedim alırız diyor.
Görüyorsunuz.
Kafayı yemişim ben.
Oha
Ben de öyle. Sadece lazım oluyor.
Yavaş da o. Ayta nereden sıkıyorsun?
nasıl ya?
Benim ona tıkla.
Ay!
Sen benim hiç elimde.
Ya niye kafa atıyorsun?
Ya yanlışlıkla <laughs> oldu.
Kim kafa attı?
Ben yanlışlıkla kafa attım.
Ha ben Mert abi atmış herhalde.
Vallahi yanlışlıkla attım.
Git basayım ya yazık da canım.
Yani hiç kafa gideceğini düşünmemiştim.
Beni tutun.
Şurada şey yapayım.
Ben burada kimse Aa, var var geliyor geliyor geldi.
Yazık bana.
<laughs>
Ulan öldü bu sebeyi de öldüreceğim şimdi.
Son anda like attım Feridun, gördün mü? Kimse sana like atmamış.
Ben de.
Ya siz var ya hainsiniz hain.
Ya ben daha yeni öldüm.
<laughs>
Ya aha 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 aha.
Sakin ol ya. Bir sakin ol, <laughs> sakin ol ya. Manyak. Bir sakin ol ya. Vallahi
Botlar FAMAS'a sıkar arkadaşlar.
<laughs>
FAMAS'a tarayacağız.
Bunlar bende yıldızlıydı, artık yıldızdan çıkarıyorum Yunus.
Evet.
Yalan söylüyor, hesabına girip baktım.
Ezgi yıldızı değil miydi bende?
<laughs>
Biraz pahalı silah
Değil.
Ben bile yıldızlı değilim Mert.
aldım.
değil mi?
Yalan söylüyor.
Ben değil miyim? Ay eyvah.
Ben bile yıldızlı değilim,
Çok kırıldım.
Ayva.
yalan söylüyor.
<laughs>
Sanki kaç kişi yıldızlı?
Şu an aralarındaki muhabbet.
50 kişi yıldızlamış, beni yıldızlamamış.
Adam otur kalk yapıyor.
Ya.
Feridun tut.
<laughs>
<laughs>
İyi hadi.
Ve dönüşümüzü yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi birlikte. Bir tane mantar atabilecek var mı?
Ha ben attım.
Gel gel gel.
Attım bak bak bak
Al attım.
Teşekkür ederim.
bak. Rica ederim. Hepimiz mantar attık ya.
Herkes attı ama oho.
Biliyorsun kanka.
<laughs>
Hadi ben silah.
Hadi burada sağdan mı gidiyoruz? Ben belki tamam hadi.
Bilmiyorum vallahi hepimiz. Aha solda biri.
Vallahi herkes beni takip etti. Hadi hayırlısı.
İyi.
Ah be.
Uy.
Dur onu bitirelim. Biri mavinin solunda.
O soldakine.
Gri basıyor. Gelin gelin birlikte basalım.
Oy 2.30'luk yedi. Yalnız ben hala bot gibi koşuyorum, neden? Şuradan çıksın.
Canı bir.
Şurada biri vardı.
Vuruyorum. Ah sağ ol. <laughs> Kil oldu. Beleş kil.
Mert abi.
Ya arkadaşlar şuradakini göremedim. Aa mavi düştü.
Kim düştü ses geliyor. Eyvah.
Ya bunlar gıcık lan.
Pardon kurtaramadım. Ronaldo açtım ama.
Kafaya da canı bir.
Nerede?
Kafaya da canı bir.
Heh.
Helal. Mert abi.
Ben vallahi direkt şuradan çıkacağım.
Şöyle.
Sağda.
Allah'ım hayır.
Ha, dibimizdeymiş. Bomba atıyor. Allah. Kendi bombama düşüyordum aslında.
Kız. <laughs> Aha orada. Aa tutmadı. Arkadaşlar tutmadı. Hayır hayır, en sevmedim.
Adamı kovalıyoruz. Biri düştü.
Oo bir kişi kaldı arkadaşlar, güzel.
Nasıl taradım adamı ya. Yazık valla.
Gördün canı bir.
Aha o da aşağıda. Oo güzel.
Şey.
Biz aldık arkadaşlar. <laughs> Hey. Durum 2-3.
O değil de iki kilimi çalındı ama neyse hadi. Helal etmeyeyim.
Kimin?
<laughs>
Kim kilini çaldı?
Senin mi çalındı? Sen demin benimkini çaldın, ses ediyor muyum?
Benim kilimi çalındı. MP40
Yerdekileri bitiriyor, hasar kasıyor. Ya sen ne dolandırıcısın.
MP40'la adama 3 vurdum ben.
Ya sen.
Görmedim mi?
Ya ben birinin kilini çöktüm ama tam Green'in de o değil mi? Gri senin de herhalde.
Aynen.
Kusura bakma.
Siyahlı mıydı?
Ben
Şapkalı olan mı?
Vallahi ben de arada çökmüşümdür.
açıkta olunca affetmiyorum, vuruyorum valla, kusura bakmayın.
Çöken çöken arkadaşlar, no problem.
Çitlerin arkasında.
Aa,
Bomba sallayayım mı oraya? Dur ben de geliyorum. Oo teşkilat gibisiniz ha maşallah. Tüh tüh tüh.
Ay yalnız beni adam pert ediyordu.
Ya öldük anasını satayım. Kız şu ağzını açtı öleceğiz.
Ya hayır ya.
Kaskım falan yok olmuş gördünüz.
Sensin şu ağzı. Çökeyim mi? <laughs>
Hey hey.
Çökemedim. Tüh be. Abi arkada
Oy.
beni bir tutar mısınız? Teşekkürler.
diğeri nerede?
Onu tamamlayın ha. Heh.
E diğeri.
Nerede lan?
Arıyorum.
Ay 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 arkamda.
Hayır.
Ha, dur bir saniye buz buldum. Tepede mi o?
Çatıda ya. Evet.
Dur dur bomba sallayayım, bomba sallayayım.
Buzunu kırayım mı?
Kırma kırma. Ya da kırabilirsin. Niye kırma dedim ki?
Abi benim niye?
Benim bombama gitsin.
Helal.
Emin bombasına düş.
Benim.
Şeyim ben.
<laughs> O arkadaşlar son el.
Mert abi.
Adama baksana yeleğimi uçurmuş.
Bu eli almamız lazım.
<laughs> Benim yeleğim hiçbir şey olmamış. <laughs>
Vallahi benim de olmamış.
Adama
Buraya denk geldi.
Son el arkadaşlar. Vallahi şimdiye kadar çok güzel performans sergiledik. Bundan sonrası da güzel olur umarım. Oy bir kafa yedi. Bomba time.
Aha, bombama düştü. Ay, kendi bombama düştüm, inanamıyorum. <laughs> Ya böyle bir saçmalık yapmamalıydım bu arada. Aşırı şeydi. Kendi bombama düştüm arkadaşlar. Çok iyiydi.
Biri buraya buz atmış sağ olsun, kullanayım bari.
<laughs>
Ya canı bir ya şu çocuğun. Çocuk.
Nerede? Tek o kaldı. Aa, kazandık. Hey.
Güzel.
Botlar kazandı arkadaşlar. <laughs> Bakalım MVP alabildik mi bu sefer?
Bir kere de MVP olma diyecektim, Mert'miş. <laughs> Helal.
Evet. Bu videomuzun kahramanı benim arkadaşlar. 8 kill 2900 hasar çok iyi. Bu arada katılan arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür ederim.
Aa ne güzel, hepimiz 3-3 kilo almışız.
<laughs> Aa, <laughs> bayağı kill almışım.
Nice, nice.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.